Vekili Dursun Ataş'la birlikteyiz. Kendisine gündemle ilgili sorular soracağız. Merhaba Sayın Vekilim.
Merhaba ablam.
İçeride eğitim konusuna değindiniz ve 30 bin Suriyeli öğrencilerden bahsettiniz. Bu konudaki yorumlarınızı merak ediyoruz.
Şimdi ben biraz önce aşağıda da basın toplantısında da söyledim. Evet, Kayseri'de Suriyeli konusu tüm Türkiye'de olduğu gibi Kayseri'de de hep dikkat çekiyoruz. Kayseri'de büyük bir Suriyeli çoğunluğu var ve bu neredeyse şehrin %8,5'unu teşkil ediyor. Böyle olunca da otomatikmen onlardaki çocuk sayısı daha fazla olduğu için Kayseri'deki eğitim gören çocukların %10'unu da belki daha fazlasını Suriyeliler oluşturuyor. Kayseri'de merkezde şu anda hala 21. yüzyılın ilk çeyreğini bitirmek üzereyiz ve biz hala çiftli eğitim gören okullarda çocuklarımızı eğitime gönderiyoruz ve eğitim görüyorlar. Ben şuna dikkat çektim. Kayseri'de 70 tane yeni okul yapılıyor ve tekli eğitime geçilecekti. 2 yıldır bu söyleniyordu. Bu yıl hala o okullar yapılamadı, geçemedi. Ama bu 30 bin öğrenci olmasaydı bugün Kayseri'deki öğrenciler tekli eğitime geçebilirdi diye bir şey söyledim ki ve bu iddiamı da sürdürüyorum. Kayseri'de diğer taraftan da baktığında eğitim konusunda çok çok gerideyiz. Açıklamalara bakıyoruz. Üniversite kazanan öğrencilerde, diğer ortaokuldan sonra liseye hazırlık sınavlarında falan da çok çok başarılı bir şehir olduğumuz söylenemez. Bu manada sadece dikkat çekmek istedim.
Teşekkür ederiz vekilim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.